Bu haftanın konusu kolajen hapları. Biz de bu konuyu uzmanından öğrenelim dedik. Bu yüzden farmakoloji hocamız sevgili Profesör Doktor Atila Karaalp'in yanındayız. Hocam nedir bu kolajen haplarının aslı?
Öncelikle hoş geldin ve hani bu konuyu bana sorduğun için çok teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Çünkü bana bu konu gerçekten çok soruluyor. Nedir bu kolajen haplarının aslı astarı? Şimdi kolajen vücudumuzda en çok bulunan protein aslında. Hani vücudumuzu oluşturan proteinlerin dörtte biri kolajen. Yani kemiğin yapısından, kasların yapısına, bağ dokusundan deriye kadar her tarafta, eklemlerde, kıkırdakta, tendonlarda biliyorsun her tarafta kolajen protein halinde bol miktarda bulunan bir e, yapı vücudumuzda.
Evet.
E, bunun yenilenmesi için vücudumuz zaten hücreleri sürekli çalıştırıp yeni proteinler sentezliyor. Dışarıdan kolajen alabilir miyiz? Ha, esas sorulması gereken şey bence o.
Hı hı.
Dışarıdan alınan kolajen vücudumuza girer mi? Ya bunu çok iyi sen de biliyorsun ki tıp yüz bir, yani bu dersin adı, proteinler sindirim kanalından protein olarak emilmezler. Ne olarak emilirler?
Biliyorsun.
Parçalanır, sindirilir ve amino asitler olarak, yani en küçük protein yapı taşları olarak emilirler.
Evet. Evet.
Dolayısıyla ağız yolundan kolajen alsak bile, yutsak bile onlar sindirim kanalında, midemizde, bağırsağımızdaki asitte, enzimlerin etkisiyle amino asitlerine indirgenir. Yani o kolajen proteininin artık o vasfı kalmaz. Amino asitlerine indirgenmiş olur. Dolayısıyla da ağız yolundan kolajenin emilmesi mümkün değil. Ha, vücuda o amino asitler girdikten sonra kolajene dönüşür mü? Belki dönüşür.
Belki de dönüşür.
Belki de dönüşmez. Şimdi vücudumuzda bizi oluşturan e, insan gen projesinin sonuçlarına göre yüz yirmi bin farklı çeşit proteinden oluşuyoruz.
Evet.
Yani hani gözümüzün renginden işte tırnağımıza kadar, değil mi? Böyle her türlü farklı özelliklerimizi oluşturan yüz yirmi bin tane protein, bunların hepsi tabii ki amino asitlerden yapılıyor.
Evet.
Dolayısıyla başka bir proteine dönüşme olasılığı da var. Kolajen olma olasılığı da var. Yani hani illa vücudumuzda kolajen yapımını arttırmak için aslında kolajen almaya gerek yok. Başka yediğimiz proteinler de vücudumuzda kolajene dönüşüyor.
Hı hı.
Yani hani e, kolajen almasak da ne bileyim et yediğimizde, süt içtiğimizde, yani hayvansal bir protein ya da bitkisel bir protein aldığımızda vücudumuzda biz o kolajeni yeniden sentezleyebiliriz. Yani illa kolajen hapına para vermeye gerek yok. Zaten emilmiyorlar gördüğün gibi. Onun yerine bir ne bileyim bir hani kelle paça çorbası içsen de aslında, ya da ne bileyim bir dilim peynir yesen de, ya da bir miktar işte fasulye yesen de o proteini vücuduna alıyorsun aslında.
Evet.
Ha bir de e, bunun bir mali boyutu var. Yani hani e, bir çorba ne kadar, e, kolajen hapına ne kadar veriyorsun?
Evet.
Üstelik hani miktarsal olarak da çorbada inan ki daha fazla e, protein var.
Evet.
O hapların içinde ne kadar kolajen olabilir Allah aşkına?
Yani bu evet, bu kolajen hapları biraz ticari boyutu işin diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Hani biraz değil, kesinlikle.
Biraz <laughs> direkt
Hani ben şey diyorum, merak edip alıyorsunuz. Onlar da para kazanıyorlar bu sayede diyorum.
merak ediyorum. Aynen öyle. Evet.
Onun yerine hani e, esnaf kazansın, gidin çorbanızı için <laughs> çok daha iyi yani, etinizi yiyin çok daha.
Direkt net bir sonuç istiyorsak da enjeksiyon yöntemi belki önerilebilir.
Yani hani e, belki dokuya doğrudan e, kolajenin hani enjeksiyondan, sindirim kanalından geçmeden enjeksiyondan verilmesi belki olabilir.
Geçmeden. Evet.
Onu tartışabiliriz. Vücuda giriyor mu girmiyor mu diye ama kesinlikle ağız yolundan alınan kolajen vücuda öyle kolajen olarak girmez.
Evet. Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Rica ederim.